Din, dururun. Dırırırın, dın, dırırın, dırırırın. Vicdansız ne yaptın bana sen? Öldüm bir kere be senden, mezarlıklardan çıkamaz oldum. Kurtulacak yolum yok başka, bana çıkacak yok başka. Hiçbir şey kalmadı elimin avucunda. Ben de yaşardım ama öldüm gittim ben. Bana bulamazdım ben. Bulamazdım ben. Vicdansız ne yaptın bana? Mezarlıklardan çıkamaz oldum. Başka yolum da yoktu, bunu buldum. Bana vicdansız ne yaptın bana? Mezarlıklardan çıkamaz oldum. Vicdansız ne yaptın bana? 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 Öldüm mezarlıklardan çıkamaz oldum. Bir daha ayağa kalkamaz oldum. Ölmüşüm belki de, bunu bilmem ne sordur. Kendim buldum belamı. Bence benim ölümüm budur bence. Ben artık öldüm. Vicdansız ne yaptın bana? Mezarlıklardan çıkamaz oldum. Vicdansız çıkamaz oldum mezarlıklardan. Çıkamaz oldum mezarlıklardan. Çıkamaz oldum. Vicdansız.